Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Şey söyleyeyim. Ya eğer bu benim sözüm sizin yüreğinize dokunmuyorsa, sizin hiçbir partinin arka bahçesi olma. Benim de olma, başkasının da olma yani.
Gelmez ki oraya.
Evet, lüksündür, gerek yok.
O kadar katılım olmaz ki.
Öyle olmamız lazım.
Boşalın.
Falanca iki tane, üç tane aday, iki tane, üç tane adayla ilgili. Yani biz de mesela ayağımıza demir çarpı. Yani o çok konuşulan isimler benden üstün bir adam mı yani? Yani dayanıksız olan, yani iskalpinle bu yollar yürümez yani. Oldu, değil mi? Son dönemlerde daha ağırlıklı olarak AK Parti'ye oy veriyor insanlarımız. Bu akşam siz kıymetli hemşehrilerimizi ziyarete geldim. Sultanbeyli İlçe Başkanımızla beraber demir çarıkları giydik. Ev ev, kapı kapı bütün insanımıza, hemşehrilerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Bugün Fikirtepe'den başladık. Pendik'te şimdi bu saatlerde Sultanbeyli ilçemizde çalışmalarımızı yapıyoruz. Gezip gördüğümüz, esnafımızla, insanımızla anladığımız dertlerimiz müşterek. Her şeyden önce bir çatı sorunumuz var. İstanbul'da bir geçim sıkıntısı var, hayat pahalılığı var. 7'den 70'e her bir insanımızı doğrudan etkiliyor. Bunun yanında trafik sorunu, trafikte kalma süresinin fazlalığı, toplu taşıma araçlarındaki belli saatlerde özellikle yoğunluğun hala devam ediyor. İstanbul'umuzda 964 mahallemiz var. 964 mahallemizin sorunların ne olduğunu tespit ettik. 38 bin insanla temasa geçerek bu sorunları tespit ettik ve yine İstanbul'umuzun bütün sorunlara ilişkin de projelerimizi kamuoyuna takdim ettik. Başka bir İstanbul'un mümkün olduğunu, İstanbul'da daha iyi bir yaşamın mümkün olduğunu kabul ederek, inanarak 31 Mart seçimlerine gidiyoruz. Biz bizim dışımızdaki siyasi partilerle ilgili bir takım yorumlar yapmıyoruz. Durumdan hareket ediyoruz. Bugünkü tablo İstanbul'da yaşayan insanlarımız için iç açıcı değildir. Yani kabul edelim ki dünden bugüne çokça yatırımlar yapıldı, çokça hizmetler edildi ama bu hizmetler, bu yatırımlar sokağımızı rahatlatmadı, insanımızın huzurunu artırmadı.
Bir şeyler eksik. Sokağımızda huzurun, esenliğin, bereketin olmasına vesile olacak doğru yaklaşımı, derinliği hep ıskaladılar. Biz önümüzdeki dönemde Türkiye'nin 31 Mart seçimlerinden sonra ekonomik olarak daha büyük bir sıkıntı yaşayacağını görüyoruz. Bunu bütün milletimiz, bütün uzmanlar zaten söylüyorlar. Daha çok işsizlik olacak, daha çok kemer sıkma olacak, hayat pahalılığı daha çok artacak, enflasyon daha çok artacak, borçlanma daha çok artacak, vergiler daha çok artacak, mazot, benzin daha çok artacak. Öyle görülüyor ki birkaç yıl böyle biraz ekonomik olarak bugünküne nispetle daha bir sıkıntılı dönem olacak. Böyle bir sıkıntılı dönemde İstanbul'umuzda hangi yönetimin, hangi anlayışın iş başında olacağı, Sultanbeyli'de hangi anlayışın, hangi düşüncenin, hangi yaklaşımın iş başında olacağı daha da anlamlı hale geliyor. Biz milli görüşçüler olarak, Saadet Partiler olarak doğruyu, doğruluğu, adaleti, vicdanı, ahlakı ve adaleti işimizin, sözümüzün, icraatımızın merkezi haline getiriyoruz. Bunu konuşmayıp bunu kuşanıyoruz. Dolayısıyla bu anlayış öyle zannediyorum ki önümüzdeki 5 yıl Sultanbeyli'mizde ya da İstanbul'umuzda iş başında olursa bu Sultanbeyli'miz için, bu İstanbul'umuz için büyük bir imkan, bu büyük fırsat, büyük bir nasip olacaktır. Bu nasibi İstanbul'umuzda, Sultanbeyli'mizde buluşturmak için de biz çaba ve gayret gösteriyoruz. Bu akşam Gümüşhaneli hemşehrilerimizle kısa bir hasbihal etme maksadıyla buraya geldik. Kendilerine kabulleri için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.